Muhammed Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve likulli vecihetihu ve muvalliha festebik hayrat. Her şeye Allah bir insana yarattıklarına e, irade, cüz'i irade vermiş. Onun için hayra yönelin diyor. Hayra acele edin. Ona yarış edin hayır etmek için. Nefsine bakıp da sonra yaparım ya zordur falan demeyin. Hayra, Allah'ın yoluna, Allah'ın muhabbetine koşun, yarış edin diyor Allah Azze ve Celle. Siz yaparsanız Allah yardım eder. Yok benim bu Allah beni böyle yarattı deyip de tembellik yaparsan fazla bir şey alamazsın. Yok hiç tam ters tarafa gidersen o vakitte zarar olur. Bütün e, hayatın bitmiş olur. Bu dünya hayatı değil, ahiret hayatı da e, bitmiş olur. Bir şey kazanmazsın. Zararda olursun. Onun için hem, her daim hayra yarışacaksın, ona doğru gideceksin. Ne kadar hayır var dediğimiz ilk başta hayır yapmak ibadettir. Allah'ın emrettiği, farz ettiği şeylerdir. Namaz, oruç, zekat, hac, onlara ya elinden geldiği kadar ya yapabildiğin bazı şeyleri Allah'a e, yapacak olanlara farzlar var, yapamayacak olanlara farzlar var. Bu yapacak olanlar e, namaz, oruçtur. Onu muhakkak yapın. Zekat Allah versin ki onu da ihmal etmeyin. Hac, hacda niyet etmek lazım. Çünkü hacı, hacılığın karşısına bir hayli manilik koyuyorlar. Normal vakitte gidemiyordu. Artık şimdi daha zor. Ha, niyet olduktan sonra onun da sevabını almış olursunuz. Elinden geldiği kadar insanlara, Müslümanlara yardım etmek, her türlü hayır yapmak, İyilik yapmak sevaptır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem taşı bile yoldan çeksen, çöpü çeksen ona da sadaka olarak Allah sana sevap verir. Yani bu iyilik insanlığa iyiliktir. Allah'ın emirleri, Allah'ın dini insanlığa dünya ahiret faydadır. Sırf dünya değil, dünyanı da israf etme, bozma, kirletme diye emirlerdir. Yani böyle daha, bundan daha güzel bir şey olamaz. Dünyada da rahat eder insanlar Allah'ın emirlerini yerine getirse ahirette zaten kazanmış olurlar. Allah bu güzelliği daim etsin içimizde, imanımızı daha da kuvvetlendirsin inşallah.